Arkadaşlar gerçekten pek çok konuda çok tuhaf bir toplum haline geldik. Bunun başında da bu unutkanlık geliyor. Balık hafızası deniyor buna. Hani akvaryum balıklarının öyle nasıl ölçtülerse üç dört saniye falan sürüyormuş hafızaları. Biz de o haldeyiz. Bakın bundan daha birkaç hafta önce, çok değil, biz Gazze için, Filistinliler için dünyayı yakıyorduk değil mi? Dünyayı yakıyorduk. Haklıydık da. Yani haklıydı o tepki, haklı. Ama Gazze'de hala hala her gün açlıktan insanlar ölüyor. Ee, gıda krizi, yani gıda yardımına koşmak için insanlar taranıyor, öyle ölüyor. Söz eden var mı? Yok. Ancak işte böyle bağımsız yayıncılar ya da işte daha az okunan yayınlar filan bunlar söz ediyor. Yani e, hakikaten şey e, çok tuhaf. Bir de bir karar daha aldı İsrail hükümeti. Gazze'yi topyekün işgal. Bakın bu konuda da pek bir şey yok. Oradan buradan kınama. E kınamayla ne oluyor? Hani gidelim savaşalım demiyorum ama kınamayla bir şey olmuyor. Filistin'i tanıyalım. Ya Filistin toprağı diye bir şey kalmamış. Nereyi tanıyoruz yani? Hani filan. Böyle bir şey var ortada. Ondan sonra ama bunu unutmamak lazım. Gerçekten. Yani çünkü İsrail'e dur diyebilecek, İsrail'i durdurabilecek maalesef Amerika'dan başka bir güç kalmamış görünüyor. Yani böyle bir teslimiyet içinde herkes. Bütün dünya böyle bir teslimiyet içinde. Çünkü bütün hani silahların çoğu Amerika Birleşik Devletleri'nden geliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri ve mali yardımı olmasa İsrail, emin olun, bu saldırganlıkların hiçbirini yapamaz. Çünkü şimdi Gazze'yi işgalden sonra sıra Batı Şeria'ya, Ramallah'a gelecek. Sonra Suriye'nin, Lübnan'ın güneylerine gelecek ve Amerika Birleşik Devletleri hep işte kameralar önünde Amerikan Başkanı İsrail Başbakanı'na hmm, sakın yapma bir daha bak çok bozulurum filan diyecek. Ama yani bu durumu da bir dikkatinize getireyim istedim. Bu kadar balık hafızalı lütfen olmayalım.